Hı? Abi. Yusuf abi. Abi mesaj geldi. Bir bak istersen, belki hastanedendir. Önemlidir, bir bak istersen. Hastaneden mi?
Hayır, bir arkadaş.
Aa Yusuf abi. Ben çıkayım istersen. Sen rahat rahat konuş.
Yok, gerek yok. Alo. Lale. İyidir, ne olsun. Ama gelemem şimdi.
Kadere bak. Hep babanın yüzünden, hep.
Ben dağıttım herkesi. Kaderime razı olmadım diye geldi bunlar başımıza. Benim yüzümden. Bir bedel ödenecekse bunu ben ödeyeceğim anne.
Söyleme öyle. Kötü şeyler söyleme.
Bu bedel ödenecek.
Sen niye uyumadın hala?
Düşünüyorum.
Biraz da yarın düşün. Hadi yat artık.
Abi.
Ha.
Ben teslim olmaya karar verdim.
Ne?
Teslim oluyorum. Ne olacaksa olsun bitsin artık. Bir suç işlemedim. Yıllardır başkalarının lafıyla oradan oraya kaçtım durdum. Niye? Artık durmak istiyorum. Bütün sorunlardan kurtulmak istiyorum.
Ama içeri atarlar. Hakkında suçlamalar var diyordun.
Bilmiyorum nasıl olacak ama temizlenmek istiyorum. Peşimde kim varsa da ben içerideyken gün yüzüne çıkar yavaş yavaş. Zaten yaşadığımı biliyorlarsa suçlu gibi kaçmak daha yanlış.
Öyle.
Tek derdim Menekşe.
Menekşe istemez teslim olmanı.
O yüzden söylemeyeceğim. Onunla kavuşmak için teslim oluyorum. Onunla kavuşmak için ayrılığı göze alıyorum. Abi bana söz ver. Menekşe'yi koruyacağına söz ver. Sana güveniyorum.
Hı hı. Ben de sana.
Bir kez daha ayrılacağım senden Halil. Bir kez daha. Belki de bu son olacak.
Komisere mi bu hazırlıklar?
Abi, izin verirsen Menekşe'yle bir gün geçirelim. Bütün gün her şeyi unutup dolaşalım. Hı? Olur mu?
Menekşe'ye söylememeye kararlısın yani.
Abi ne olur sen de söyleme.
Ne zaman teslim olacaksın?
Akşama doğru.
Hı hı.
Pansiyona dönünce seni ararım.
Ne yapacaksınız bütün gün yalnız?
Abi için rahat olsun. Ben Menekşe'yi gözümle sevdim. Gerçekten benim olana kadar da dokunmayacağım. İzin veriyor musun? Bugün bizim olsun mu abi?
Olsun be.
Abi hakkını helal et.
Helal olsun.
Menekşe'ye iyi bak.
Halil nerede abi?
<laughs> Süslü hazırlanamadı daha. <laughs> Bugün biraz Menekşe'yi gezdir dedim ona. Çıkın biraz hava alın. Ama dikkatli olun.
Tamam.
Hı. Hadi gidelim anacığım.
Bir şeyler yeselerdi.
Hastanede kafeteryada yeriz. Hadi kuzum, getirdiğim montu giy üstüne.
Hı hı, tamam.
Hasta olma aman.
<laughs>
Dikkatli olun. Allah'a emanet.
Bizim için dua et ninem.
Hep ediyorum zaten.
Görüşürüz akşama.
Görüşürüz.
Günaydın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hastaneye gidiyorlar.
Biz ne yapalım?
Abim beni gezdirmeni söylemiş sana.
Evet. Mecburen gezdireceğiz seni.
Bugün bizim olsun Halil.
Ben de aynen onu istiyorum. Bugün bizim olsun.
Aferin Yusuf oğlum. Menekşe'yi iyi kolluyorsun. Çok hoşuma gitti.
Halil'e güveniyorum.
Hayırdır inşallah.
Efendim baba.
Alo, neredesiniz?
Yoldayız, hastaneye getiriyorum annemleri.
Gelirken Kadir'e çamaşır falan alın. Pijama alın. Para var mı yanında?
Var, var. Kadir nasıl? Yoğun bakımda giydirmeyecekler herhalde pijamayı.
Kadir yoğun bakımdan çıktı.
Ne? Kadir yoğun bakımdan odaya çıkmış.
Oh, oh çok şükür.
Hadi gözümüz aydın.
Tamam baba, tamam. Bir çarşıya uğrayalım. Çamaşır falan alacağız.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. İyileşecek inşallah.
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 Neler yapalım bugün, ne istersin?
Sadece seninle olmak isterim.
Menekşem. Hiç yapmadığımız o kadar çok şey var ki. Abinin izni olacak şeyler.
Hiç sinemaya gitmedik mesela.
Aa evet. Gidelim.
Aşk filmi olsun ama.
Tamam. Başka?
Sahilde kahvaltı da etmemiştik baş başa. Bu oldu.
Seni annemle gezdiğimiz yerlere götüreyim. Annemin sevdiği İstanbul'u gezdireyim sana.
Çok sevinirim.
Tarihi Yarımada'ya gidelim.
Seninle her yere gelirim ben.
Biliyorum.